acaba mevcut rejim isterse CHP'yi kapatır mı? Mevcut rejim isteyebilir ama CHP'yi kapatamaz. Bu mevcut rejim o kadar güçlü, kuvvetli değil. Mevcut rejimin, Erdoğan iktidarının bileşenleri var ve bu bileşenlerin önemli bir kesmi yavaş yavaş çıkacak yer arıyor. Kendilerine bir takım açık, yani bundan sonra iktidar kaybının kaçınılmaz olduğunu görüp buna göre şimdiden pozisyon almaya başladılar. Kılıçdaroğlu'nun bürokratlara yönelik yaptığı videonun çok etkili olduğu söyleniyor ki bir takım işaretleri bence görmeye başladık. Yavaş yavaş yani buna şeyi de katabilirsiniz. Yani madem köşe yazarlarından bahsediyoruz. Ertuğrul Özkök'ün bunca zaman sonra hürriyetten çekip gitmesi de aslında işte bu gemi batan gemi olayının bir başka örneği olarak karşımıza çıkıyor. Bunun sayıları giderek artacak. Rejim istese de bu işi yapamaz. İster istemez o ayrı bir şey yapamaz. Yaptığı zaman, yapmaya kalktığı zaman kendi içerisinde çok ciddi tepkiler yaşar. Gerek AKP'nin içerisinden, gerek bürokrasinin, güvenlik bürokrasinin vesaire içerisinden yaşar. Ve böyle bir şeyi yap, halinde her şeye rağmen yapması halinde Türkiye'de sivil toplum buna çok sert bir şekilde karşılık verir ve e, yapanın tam anlamıyla yap, yapar yapmaz yaptığına pişman olacağı bir durum yaşanır. Türkiye o kadar ucuz bir ülke değil. Yani yaptığı yanına kar kalıyor. Bu dönem artık kapandı. Özellikle 15 Temmuz darbe girişiminin ardından. Fetullahçıların sağladığı o geniş meşruiyet zemininde Erdoğan başka zaman yapamayacağı birçok şeyi yapmış olabilir. Ama artık o defterde kapanmış durumda. Birleşik Arap Emirlikleri şehri de madem darbenin baş sponsoru da artık Türkiye'nin tekrar mütefiki oldu. Bu dönem iyice kapanmış durumda ve artık böyle bir şeyi yapabilme imkanı yok. Erdoğan'ın böyle bir gücü yok. Bahçeli'nin her ne kadar kendisi de Erdoğan'la e, CHP eleştirisine yarışıyor olsa bile bunun da onun da böyle bir şeye gireceğini sanmıyorum. Hiçbir şekilde bu senaryonun iler tutar bir yanı yok.